Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Sadakallahul azim. İlahi hamdini sözümüze sertac ettik. Zikrini kalbimize miraç ettik. Kitabını kendimize minhac ettik. Biz yoktuk var ettin. Varlığından haberdar ettin. İnayetine sığındık, kapına geldik. Hidayetine sığındık, lütfuna geldik. Kulluk edemedik, affına geldik. Şaşırtma bizi, doğruyu söylet. Neşeni duyur, hakikati öğret. Sen duyurmazsan biz duyamayız. Sen söyletmezsen biz söyleyemeyiz. Sen sevdirmezsen biz sevdiremeyiz. Sevdir bize hep sevdiklerini. Yerdir bize hep yerdiklerini. Yar et bize erdirdiklerini. Sevdin de Habibini kainata sevdirdin. Sevdin de hil'ati risaleti giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Serveri asfiya kıldın. Hatem-i enbiya kıldın. Muhammed Mustafa kıldın. Her türlü salatu selam, tahiyyetü ikram ona, onun al ve ashabına olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tuqaddimu beyne yedeyillahi ve rasulihi vettekullah. İnnallâhe semi'un alim. Sadakallahul azim. Çok aziz ve pek muhterem kardeşlerim, şu mübarek cuma gününde okuduğum ayeti celilede de Rabbimizin buyurduğu gibi ey iman edenler, Allah ve Resulünün önüne geçmeyin, kimseyi geçirmeyin. Vettekullah, Allah'tan korkun. İnnallâhe semi'un alim. Her şeyi işiten Allah, o Allah her şeyi işitendir ve bilendir. Kardeşlerim, bizler hayatımızda, ömrümüzde, yaşantımızda, iş hayatımızda veya aile hayatımızda Allah ve Resulünün bize indirmiş olduğu, Allahü Teala'nın Kur'an'ı, Resulünün sünneti bize en büyük örnek, bizim dünya ve ahiret saadetimiz için en güzel pusula. Ve bununla alakalı bugün sizlerle kıyamet gününde Allah Resulü'nün hadisi şerifinde buyurduğu gibi <clears throat> kıyamet gününde hiçbir gölgenin olmadığı o dehşetli bir günde Allah'ın arşının gölgesinde gölgelenen yedi zümreyi sizlerle işleyeceğim inşallah. O ilk okuduğum ayeti celiledeki gibi duruşu sergileyen, Kur'an ve sünnete göre hayatını idame ettiren her mümin Allah'ın izniyle bu arşın gölgesinde gölgelenen yedi zümreden Allah'ın izniyle en azından birisi olur. Rabbim bizleri onlardan eylesin. Diyor ki o arşın gölgesinde barındırılacak yedi zümre. Birincisi adil devlet başkanı. Adil olacak. Şimdi örnek olarak Hazreti Ömer gibi radıyallahu anh bir gün hanımına bir gazve dönüşünde başka bir yerin kralı bir kumaş, kadife bir kumaş hediye ediyor. Hazreti Ömer bunu görmüyor tabii, eve geldiğinde görüyor. Diyor ki bu kumaş nereden geldi? Ya Ömer, şuranın kralı bana göndermiş. Senin kocan halife olmasaydı sana gönderir miydi onu? Hemen Beytülmal'e ver. Bir ganimetlerin alındığı gazveden veya o zamanın seriyeden bir savaştan dönüldüğünde Hazreti Ömer radıyallahu anh bir hutbe irad edecek. İçinden bir kişi çıkıyor. Diyor ki ya Ömer, önce üzerindeki cübbenin kumaşını nereden aldın? Biz ganimetten bir cübbe çıkacak kadar kumaş alamadık. Onun hesabını ver de ondan sonra konuş diyor. Evladı Abdullah çıkıyor, diyor ki o diyor benim hakkımdı, babama verdim. İkimizin hakkından bir cübbe dikildi babama diyor. O zaman konuş ya Ömer diyor. Yani Hazreti Ömer'in hayatında adil olması, Ve bu alanda adil olan yöneticilerin neymiş? Yedi zümre. Yedi zümrenin içinde olacak. Ve bu kendimiz de aynı şekilde evlatlarımızın arasında adil olmak, hayatımızda adil olmak. Bakıyoruz, adalet illa devlet yöneticilerinde değil ki. Şimdi evliliklerin kardeşlerim ne yazık ki birçoğu adalet olmayan anne babaların yüzünden yıkılıyor. Tamam, zaman değişti ama hemen sen kendi evladını, oğlunu tutuyorsun, kızını tutuyorsun. Bir problem olduğunda adil davranmıyorsun. Ama ne oluyor? Arkada yıkık bir aile bırakıyorsunuz. Onun için adalet illa devlet yöneticilerinde değil, sende de olacak. Adalet her yerde. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke fethedildikten sonra Fatıma adında Kureyşlilerin ileri gelenlerinden birisinin kızı bir hırsızlık olayı vuku buluyor. Kolunu kesecekler, şeriatla hükmedecekler. Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem Üsame'yi gönderiyorlar. Ya Üsame, Allah Resulü seni çok sever. Söyle de affediversin. Allah Resulüne Üsame bu teklifi götürdüğünde bana bak Üsame diyor Allah Resulü. Bırakın bilmem şu Kureyş'in ileri gelenlerinin kızı Fatıma'nın kolunu kesmeyi, bu işi Muhammed'in kızı Fatıma yapsaydı onun da kolunu keserdim diyor. İşte adaletli olmak budur. Tamam mı? Her yerde, ticarette, ailede, her alanda adaletli olacağız. Sadece her şey kendimize yontmayacağız. Rabbim bizlere o adaletin hakkını verecek iman, ihlas, feraset ve basiret lütfeylesin. Öyle dua ediyorum. Birincisi, adaletle hükmeden neymiş? Devlet başkanı. Diğer ikinci zümre kardeşlerim, Rabbine kulluk ederek temiz bir hayat içinde serpilip büyüyen genç. Çok önemli. Bir delikanlı en sevdiği muhabbeti, zevk aldığı, hayatında en çok önem verdiği şey eğer İslami değerler ise o delikanlı Allah'ın izniyle yarın arşın gölgesinde gölgelenecek diyor. Tamam mı gençler? Zamanın, mekanın bizi bir yerlere sürüklemesine asla izin vermeyeceğiz.
Yarın o kıyamet gününde Allah'ın arşında gölgelenmek, yani onun koruması altına girmek o kadar kıymetli. Rabbim bizleri ve zürriyetimizi de o gençlerden eylesin. Hani öyle dua diyor ya, Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina gurrate a'yuni ve cealna lil muttakine imam. Muttakilere imam eyle, önder eyle diyor. Rabbim bizleri ve zürriyetimizi onlardan eylesin. Tamam mı gençler? Bu çok önemli. Hayatımızı namazlarla, Allah'a olan kulluğumuzla, zevkimizi, sefamızı bunlardan alacağız. Eğer iman, Allah Resulü'nün dediği gibi, her bu hadisi şerifi sizlerle paylaşıyorum. Şu üç işi yapan imanın lezzetini alır diyor Allah Resulü. Neydi o? Allah ve Resulünü her şeyden çok seven, Müslüman kardeşini seven ve küfre düşmeyi sanki ateşe düşmek kadar kötü gören. Bu üç şeyi yapan kişi imanın lezzetini alır. Bir mümin, bir delikanlı imanın lezzetini alsa, Allah'ın izniyle dünyalık hiçbir lezzet, makam, mevki, diploma, her şey onun üzerine çıkamaz Allah'ın izniyle. Tamam mı? Allah o lezzeti almayı bizlere lütfeylesin. Evlatlarımıza lütfeylesin. Tamam mı? Bir delikanlı eğer imanla yoğrulmuş bir yürek, imanla yoğrulmuş bir mücadelesi, İslam'la yaşantısını en güzel şekilde bezemiş bir delikanlı, yarın kıyamet gününde Allah'ın o arşının gölgesinde gölgelenecek. Bizler de öyle nesiller yetiştirmenin mücadelesini verelim inşallah. Tamam. Ve üçüncüsü, kalbi mescitlere bağlı Müslüman. Muhterem müminler, bu çok önemli. Kalbi mescitlere bağlı bir Müslüman. Namazlarımızı bir yere gittik, hemen orada Müslüman adam mescid arar. Bir yere cami, vay efendim ziyarete gittik, ilk gözü Müslümanın orada bir cami aramak. Cemaatle namaza dikkat edin, gayret edin. Allah'ın izniyle kalbi mescide bağlı olan bir mümin de yarın kıyamet gününde o arşın gölgesinde gölgelenecek inşallah. Rabbim bizleri onlardan eylesin. Tamam mı? O yirmi yedi kat fazla olan sevap, kalbi mescide bağlı olan insanın gönlü de kalbi de Allah'ına bağlı olur. Bugün böyle kendimize karar alalım. Camilerde özellikle herkese söylüyorum, camilerde namazlarımızı kılmaya gayret edelim. Yalnız başımızdan ziyade. Ahmet bin Hanbel'in Hanbeli mezhebinde böyledir bir hadisinde hiçbir zaafı, hiçbir Meşguliyeti, bahanesi yokken diyor, evinde kıldığı namaz namaz değildir diyor. Cemaatle kılacak. Ahmet bin Hanbel'e göre cemaatle namaz kılmak da farzdır. Tamam mı kardeşlerim? Kendimizi buna alıştıralım. Her zaman söylediğimiz bir söz var. İşlerimizi namazlarımıza göre ayarlayalım. Namazlarımızı işlerimize göre değil. Öncelik ne? Allah'a olan o kulluğumuz, bağlılığımız. Rabbim bizlere o güzelliği lütfeylesin diye dua ediyorum. Ve diğeri de kardeşlerim, birbirlerini Allah için sevip, buluşmaları da ayrılmaları da Allah için olan iki insan. Bak biraz önceki imanın lezzetini alanların içinde de Müslüman kardeşini Allah için seven. Birbirlerini Allah için seven. Bu çok önemli. Bizim en çok sınıfta kaldığımız mesele bu. Muhterem müminler. Biz Allah için birbirimizi sevemiyoruz. İşimize geliyorsa seviyoruz, işimize gelmiyorsa sevmiyoruz. Müslümanı Allah için seveceksin. Tamam mı? Müslümanı seveceğiz. Müslümanları sevmeyenden bu millete, bu ümmete zerre fayda olmaz. Tamam mı? Oturup sağda solda İslam'ı, müminleri eleştiren ve İslam içinde zerre adım atmayan adamlardan bu ümmete, bu millete zerre fayda olmaz. Müslümanı seveceğiz. Allah için seveceğiz. Hem imanın lezzeti, biraz önceki okuduğum hadiste, Müslümanı sevmeyen adam diyorsan, hocam ben namaz kılıyorum ama lezzet alamıyorum. Müslümanı sevmiyorsun, alamazsın tabii. Müslümanı seveceğiz. Bakın bu milletin, bu ümmetin üzerinde oynanan oyun başka hiçbir milletin üzerinde oynanmadı. Elinden dinini almaya kalktılar. Kuran yasaklandığı günler oldu. Alimlerimizi astılar, öldürdüler. Her türlü oyunlar oldu ve hala bu millet elhamdülillah dinine bağlı bir millet ve ümmetin umudu olan bir millet. Allah'ımıza şükürler olsun. Sen kimsin de bu milleti sen vay efendim hemen diniyle, diyanetiyle, mücadelesiyle eleştiriyorsun? Böyle bir milletin üzerinde oynanan oyun dünyada başka hiçbir yerde oynanmadı. Ama öyleyken ümmetin umudu elhamdülillah. Rabbim bizleri tekrar o ümmetin sancağını ayağa kaldırıp şu zalimlerin, hainlerin, Siyonistlerin oyunlarını bitiren o şanlı günler Rabbim tekrar bu necip millete lütfeylesin diye dua ediyorum. Onun için kardeşlerim, Müslümanları seveceğiz.
Yarı buçuk. Hatalar olur, eksikler olur, kusurlar olur ama bu necip milletin Allah'ın izniyle şu hallere gelmesinde bile çok büyük bir Allah'ın izniyle adımlar var, nimetler var. Müslümanı seveceğiz. Müslümanı sevmeyen adamdan bu millete, bu ümmete fayda olmaz. Bakın arşın gölgesinde gölgelenenlerin içinde. Tamam, birileri bakın Siyonistlerin şimdiye kadar İslam adına atılan adımların hepsinin karşısında şimdiye kadar medya ellerindeydi. Şu anda sosyal medya ellerinde ve içeride dışarıda tamamen onlara hizmet eden birçok piyon var. Geliyor İslami bir mücadele yapan bir hoca efendiyi karalamaya çalışıyorlar. Tarihte bazı hoca efendileri, bazı cemaatleri, değil mi? Şimdiye kadar sürekli dinle, diyanetle işleri güçleri bu. Ama benim beş vakit namazını kılan kardeşim de eğer bunların arkasına düşerse kusura bakmayın. Yarın hesabını veremeyeceği işler yapar. Hani demiştik ya, şu üç şey Allah ve Resulüne savaş açmaktır. Birincisi faiz alan, faiz veren. Faiz yiyen Allah ve Resulüne savaş açmıştır. Allah ve Resulü onlara savaş açmıştır. Kazanma ihtimali var mı? Yok. İkincisi Müslümanlar arasında fitne çıkaran, ayetle sabittir bu da. Müslümanlar arasında fitne çıkarıyor. Vay efendim cem, şu cemaat şöyle, şu dini yapılanma şöyle, şu şu. Araştıracaksın. Ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasiqun binebe'in fetebeyyenu en tusibu kavmen bicehaletin fetusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ey iman edenler! İçinizden bir fasık gelip bir söz söylerse bir araştırın. Peşine düşmeyin. Arkasına düşersiniz de sonradan pişman olursunuz diyor. Onun için kardeşlerim araştıracağız. Birisi fitne çıkarıyor, sen de hemen peşine düşüyorsun. Aynı vebaldesin. Allah korusun. Aynı vebal. Ve dua edeceğiz. İnsanoğlu hata edebilir. Müslüman kusurludur ama İslam kusursuzdur. İnsanın üzerinden İslam'a saldırıyorlar. Onun için akıllı olacağız. Hele şu zamanda. Hele şu zamanda. Müslümanlar üzerinde oyunları ancak fitnelerle yenmek için uğraşıyorlar. Gençlerimizi elimizden almakla uğraşıyorlar. Tamam mı? Osmanlı'nın torunuyuz biz elhamdülillah. Dedelerimizin yüzyıllarca bu millete, bu ümmete nice önderlikleri oldu. İslam'ı zerrelerimize kadar yaydılar elhamdülillah.
Bosna'da Sırplar, Aliya İzzet Begoviç, Allah onlardan razı olsun, anlatırken onu diyor. Bizimle savaşırken Sırplar şunu diyorlardı. Türklerle savaşıyoruz. Müslümanlarla değil. Bak Türkler diyorlardı. İslam'ı öyle yaymışlar ki o Sırplar bile Türklerle savaşıyoruz diyorlardı diyor. Bizim ecdadımız böyle tohumlar attı. Elhamdülillah. Rabbim bizlere onlara layık evlatlar eylesin. Onun için kardeşlerim, asla ve asla fitnelere düşmeyeceğiz. Akıllı olacağız, araştıracağız. Hemen sosyal medya, bir de yapay zeka denen bir şey çıktı. Her türlü herkesi istedikleri gibi konuşturuyorlar. Benim hacı abim de görüyor, hemen peşine düşüyor. Akıllı olacak Müslüman. Hemen duyduğunun, gördüğünün peşine düşmeyecek. Ve üçüncüsü de Allah ve Resulüne savaş açan, Allah'ın veli kullarına düşman olan diyor. Allah'ın veli kuluna düşman olan Allah ve Resulüne savaş açmıştır. Bu da kutsi bir hadisle kaynağı, kutsi bir hadisle dayanağı. Biliyor muyuz kimin veli kulu olduğunu? Bilmiyoruz. O zaman nasıl davranacağımıza, nasıl hareket edeceğimize dikkat edeceğiz. Rabbim bizleri bu üç hasletten muhafaza eylesin diye dua ediyorum kardeşlerim. Ve bir diğer madde, güzel ve mevki sahibi bir kadının beraber olma isteğine ben Allah'tan korkarım diye yaklaşmayan yiğit diyor. Evet, Rabbim bizleri bu gibi imtihanlardan muhafaza eylesin. Tamam mı? Müslümanın duruşu, ben Allah'tan korkarım. Her şeyin başı budur. Allah'tan korkmayan her şeyi yapar. Ben Allah'tan korkarım. Rabbim bizleri bu gibi imtihanlara düşürme ya Rabbi diye dua ediyorum. Ya Rabbi bizleri ve neslimizi muhafaza eyle diye dua ediyorum. Ve kardeşlerim, bir diğer maddemizde sağ elinin verdiğini sol elinin bilmeyeceği kadar gizli sadaka veren kişi. Sadakayı veriyor ama kendinin bile haberi yok. Unutuyor. Evet, riyadan Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Gösterişten muhafaza eylesin. Tabi sadakayı bazen göstererek vermenin de yerleri olur. Başkalarını teşvik etmek için. Tamam mı? Ve sonuncusu da tenhada Allah'ı anıp gözyaşı döken kişi diyor. Allahu Ekber. Rabbim bu lezzeti de bizden alma diye dua ediyorum. Muhterem müminler, tenhada Rabbimizi anacağız ve gözyaşı dökeceğiz.
Rabbim bizleri bu lezzetlerden, bu hasretlerden muhafaza, bizleri bu hasretlerden mahrum etmesin diye dua ediyor. Tamam mı? Allah o yedi zümrenin içine bizleri ve nesillerimizi ilhak eylesin. Ve kardeşlerim, Ebu Said el-Hudri rahmetullahi aleyh sahabeden bin yüz on yedi tane hadis rivayet eden sahabe, hem mücahitliğiyle hem ilmiyle örnek olan bir sahabe. Sizlerle onu da paylaşayım. Diyorlar ki bana nasihat et dediklerinde Ebu Said el-Hudri şöyle nasihat ediyor. Sizinle onu paylaşmak istiyorum. Allah'tan kork, çünkü her işin başı Allah korkusudur. Önce Allah'tan bir korkacağız. Her işin başı Allah korkusu. Allah'tan korkan adam harama el uzatabilir mi? Allah'tan korkan adam Müslüman kardeşini kandırabilir mi? Allah'tan korkan adam namazını ihmal edebilir mi? Allah'tan korkan adam, muhterem müminler, Müslüman kardeşlerimize karşı kötü hasrette bulunanlara karşı sessiz durabilir mi? Rabbim bizleri Rabbim bizleri dini mübini İslam'a hakkıyla hizmet edebilecek o bahtiyarlardan olmayı lütfeylesin. Rızasını kazanacak adımlar atmayı nasip eylesin ve Allah'tan korkmak. Allah'tan korkan bir kalbi Rabbim lütf, hepimize lütfetsin inşallah. Ve devam ediyor. Cihada sarıl. Çünkü cihat İslam'ın ruhbaniyeti, dünya zevk ve lezzetine kapılmamayı öngörür diyor. Ya ben dünyaya kapılmak istemiyorum. Cihat ruhun olacak. Cihat ruhu olan kişiyi Allah'ın izniyle bu dünyanın debdebesine kapılma gibi riski ortadan kaldırır diyor. Hani Allah Resulü'nün bir hadisinde öyle diyor ya, başı İslam, direği namaz, zirvesi cihattır diyor. Allah bizleri onlardan eylesin. Şunu da anlatıp hemen sonlandırıyorum. Bu hafta da Ebu Zürare radıyallahu anh onu işlemiştik. Dücane radıyallahu anh'ı işlemiştik. Allah Resulü Uhud'un hengamesinde kılıncını çıkarıyor. Diyor ki bu kılıncın hakkını kim verir diyor. Sahabenin birçoğu hakkını verir demiyor ilk önce. Bu kılıcı kim alır dediğinde sahabenin birçoğu ben alırım ya Resulallah. Allah Resulü bu kılıcın hakkını kim verir dediğinde sonrasında herkes geri çekiliyor. Ebu Dücane radıyallahu anh çıkıyor.
Ve kardeşlerim, bazen Müslümanım deriz ama Müslümanlığın hakkını herkes veremez. Hepimiz namaz kılarız ama namazın hakkını herkes veremez. Hakkını vermek başka bir şey. Ne namazın hakkını veriyoruz, ne şu cumalarımızın hakkını veriyoruz, ne cihadın hakkını veriyoruz, ne kardeşliğimizin hakkını veriyoruz. Öyle mi? Ne hocalığımızın hakkını veriyoruz, ne cemaatliğimizin hakkını veriyoruz. Eğer biz bunların hakkını vermiş olsaydık, Gazze bu halde olur muydu? Kardeşliğimizin hakkı onların elinden tutmaktı. Ya Rabbi, her şeyin hakkıyla hakkını vermeyi bizlere lütfeyle diye dua ediyor. Ve Ebu Dücane radıyallahu anh soruyor ki, ya Resulallah, bu kılıcın hakkı nedir? Peygamberin kılıcının hakkını vermek kolay mı? Ey Ebu Dücane, o kırılıncaya kadar müşriklerle savaşmaktır. Öyle bir savaşıyor ki kan revan içinde geri dönüyor. Kırmızı sarığını sarıyor ve diyorlar ki ölüm sarığını sardı Ebu Dücane. Ensardan geldiğinde Allah Resulü'nün şu duasına mazhar oluyor. Ya Rabbi diyor Allah Resulü, ben Dücane'den razı oldum, sen de ol Allah'ım diyor. Tamam mı? Onun için kardeşlerim, Muhammed ümmeti olduğumuzun hakkını verelim. Müslümanlığımızın hakkını verelim. Gençliğimizin hakkını verelim. Gençlik sadece namaz kılmak, onun bile hakkını veremiyoruz da, sahalarda, meydanlarda Allah için mücadele etmektir asıl gençliğin hakkı. Heyecanımızı İslam davasına adeta vakfetmektir gençliğin hakkı. Ya Rabbi, bizleri verdiğin bu nimetlerin hakkını verebilmeyi lütfeyle diye dua ediyorum. Ve kardeşlerim, duanın devamını Ebu Said el-Hudri'nin, onu da bitireyim. Allah'ı zikretmeye ve Kur'an okumaya devam et ki seni gökte melekler, yerde insanlar arasında yaşatacak olan budur. Dilimizden zikir eksik olmayacak bir Müslüman. Ve Kur'an. Mutlaka günde Kur'an'ı okuyacağız. Kur'an üzerimizdeki hakkıdır. O her beş sayfada bir hizb yeri gelir. Ecdat en azından bir beş sayfa okunsun diye oraya işaret koymuştur o eski ulemalar. Kur'an'ı aşmadığımız gün kalmayacak inşallah. Rabbim bizleri onlardan eylesin. Ve Doğruyu söyle, bunun dışında da sükutu tercih et. Bunları yaparsan şeytandan korunursun buyuruyor. Rabbim bizleri hem o yedi zümreden eylesin, hem de Ebu Said el-Hudri'nin bizlere vermiş olduğu bu nasihatın hakkını verebilmeyi lütfeylesin diye dua ediyorum. Rabbim cümlemize İslam'ın hakkını verebilmeyi, Muhammed ümmeti olmanın hakkını verebilmeyi, Osmanlı dedelerimizin torunu olmanın hakkını verebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Sallu ala Resulina Muhammed. Buyurun aşk ile bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek kelime-i tayyibe-i münciye-i mübarekesiyle bu dünyadan göçmeyi Rabbim cümlemize nasibi müesser eylesin. Hakkı hak bilip hakka itiba eden, batılı batıl bilip batıldan içtinab eyleyen kulların zümresine bizleri ilhak eylesin. Rabbim bu necip milleti tekrar ümmetin dirilişine vesile olacak adımları bir an evvel atabilmeyi ve İslam sancağını tekrar dikebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat.